Bir üniversite öğrencisi kayboluyor. Görüntü var, sinyal var, arama var ama sonuç yok. Yıllar geçiyor. Dosya hala açık. Bu videoda hüküm vermiyoruz. Sadece kamuya yansıyan ve hala cevap bekleyen detaylara bakıyoruz. 5 Ocak 2020 Tunceli. Gülistan Doku evden çıktı. 6 Ocak'ta ailesi kayıp başvurusunda bulundu. Kamuya yansıyan bilgilere göre şehir içinde minibüse bindiği görüldü. Daha sonra köprü civarında görüntülendiği paylaşıldı. Telefon sinyalinin son noktası ilgili bölgede tespit edildi. Geniş çaplı aramalar yapıldı. Ancak herhangi bir bulguya ulaşılamadı.
Kamuya yansıyan kayıtlarda o günün en net kısmı birkaç dakikaya sıkışıyor.
Güvenlik kamerası incelemelerine göre Gülistan Doku'nun 5 Ocak'ta saat 11.29'da minibüs durağından üniversite aracına bindiği tespit ediliyor. Tam burada ilk büyük soru başlıyor. Biniş net. Peki iniş nerede? Bir insan bir araca biniyor ama sonrasında nerede indiği netleşmiyor. Bu basit bir detay değil. Dosyanın omurgası. Sonra telefon sinyali devreye giriyor. Kamuoyuna yansıyan bilgilere göre sinyal, Uzunçayır Baraj Gölü çevresi ve Sarı Saltuk Viyadüğü civarını işaret ediyor. İkinci büyük soru şu. Sinyal tek başına neyi ispatlar? Sinyal orada bulunmayı mı gösterir yoksa orada en son yakalanmayı mı? Ve en önemlisi, bu sinyal kaç dakika sürdü? Nasıl yorumlandı? Kim yorumladı? Kamera meselesi burada devreye giriyor. Kamuya yansıyan anlatımlarda viyadüğü görebilen kameralar olduğu söyleniyor. Ama aynı anlatımlarda en kritik nokta da var. Yola yakın olan kamera için bozuk deniyor. Diğeri uzaktan ve net değil deniyor. Şimdi duralım. En kritik yerde kamera bozuk, diğeri net değil. Ve biz hala ne oldu sorusunun peşindeyiz. Bu size de tanıdık geliyor mu? Aramalar başlıyor. Botlar, dalgıçlar, sonar. Hatta su seviyesinin düşürüldüğüne dair bilgiler kamuoyuna yansıyor. Bütün bu çabaya rağmen somut bir bulgu açıklanmıyor. İşte tam burada mesele kayıp olmaktan çıkıyor. Mesele boşluklar. İniş nerede? Sinyal nasıl okundu? Kameralar neden en kritik noktada işe yaramıyor? Ve bu kadar yıl sonra neden hala net bir tablo yok? Biz hüküm vermiyoruz ama şu soruyu soruyoruz. Bu dosyada ihmaller mi var yoksa bazı soruların cevapsız kalması mı tercih ediliyor? Şimdi kronolojiyi bırakıyoruz. Bu kez verilerin gerçekten birbirini tamamlayıp tamamlamadığına bakacağız.
6 yıl. Bir dosya düşünün. Yıllar geçmesine rağmen kapanmamış. Her gelişmeyle biraz daha ağırlaşmış. Ve her geçen zamanla birlikte soruları artmış. Gülistan Doku'nun kaybı böyle bir dosya. Ve 6 yıl sonra hala net bir sonuca ulaşılamadı. İntihar denildi. Ancak kriminal rapor son görüntüde intihara işaret eden bir hareketlilik olmadığını ortaya koydu. O halde bu ihtimal neden bu kadar hızlı gündeme geldi? Son telefon görüşmesi erkek arkadaşıyla. 2022'de gözaltı kararı çıktı. Özgürlüğünden yoksun bırakma suçlaması yöneltildi. Ama adli kontrolle serbest bırakıldı. Bu adım 2 yıl sonra atıldı. Ortada ciddi bir şüphe yoksa neden gözaltı? Ciddi bir şüphe varsa neden dosya ilerlemedi? Bir başka tartışmalı başlık daha var. Şüpheli Zaynal Abakarov'un babası Engin Yücer, olay tarihinde Tunceli Emniyet Müdürlüğü'nde görevliydi. Olaydan yaklaşık 11 ay sonra açığa alındı. Ardından meslekten ihraç edildi. 2022 yılında kişisel verileri ifşa suçundan 2 yıl 6 ay hapis cezası aldı. Ancak verilen ceza Gülistan Doku'nun kaybıyla ilgili doğrudan bir suç isnadı içermiyordu. Buna rağmen kamuoyunda ciddi iddialar gündeme geldi. Bazı iddialara göre Gülistan'ın eşyalarının kriminal süreci tartışmalıydı. Bazı kamera kayıtlarının akıbeti belirsizdi. Soruşturmanın ilk aşamasında intihar algısının erken oluştuğu öne sürüldü. Bu iddialar yargı kararıyla sabitlenmiş değil. Ama şunu değiştirmiyor. Bir şüphelinin babasının aynı ilde görevli polis olması, dosyanın tarafsızlığı konusunda kamuoyunda soru işareti yarattı. Gelelim kameralara. Bölgede 4 MOBESE kamerası vardı. Kamuoyuna yalnızca bir kayıt yansıdı. Diğer üçü yok denildi. Bozuk denmedi. Silindi denmedi. Yok. Bir kayıp dosyasında bazı görüntülerin bulunamaması tesadüf olarak geçiştirilemeyecek kadar ciddidir. Şimdi BMW iddiası. O gün köprüden 4 kez geçtiği belirtilen siyah camlı bir araç. Üst düzey bağlantı iddiaları ortaya atıldı. Bu iddialar resmi olarak doğrulanmış değil. Ancak 5 yıl sonra bir istihbarat raporunun dosyaya girmesi, başlangıç soruşturmasını yeniden tartışmaya açtı. 2025'te 700 saatlik yeni görüntü dosyaya eklendi. 2026'da dosya yeniden açıldı ve özel ekip kuruldu.
Bu tablo şunu gösteriyor. Süreç tamamlanmamış. Bir dosya 6 yıl sonra yeniden inceleniyorsa, başlangıçta ya eksik bırakılmış bir alan vardır ya da sonradan ortaya çıkan ciddi bir unsur. Her iki ihtimal de ağırdır. Çünkü mesele yalnızca bir kayıp değil, aynı zamanda bir güven meselesidir. Gülistan Doku nerede? Bu soru hala ortada. Ve artık başka bir soru daha var. Gerçekten tüm ihtimaller, tüm bağlantılar, tüm iddialar sonuna kadar araştırıldı mı? Yoksa bazı başlıklar zamanla sessizliğe mi bırakıldı? Bu dosyada sizi en çok düşündüren ne? Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.